Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pınar ablaya kışkırtma yapacağız. Bugün kışkırtma günü arkadaşlar. Şimdi hemen telefonu bir yere sabitleyeceğiz. Arkadaşlar ilk başta Pınar ablanın odasından başlayacağım. Çünkü Pınar ablanın ojeleri var. Ve sonrasında yani makyaj malzemesi ya da ojesi. Hiç yani sevmediğim yani hiç sevmediğim bir huyu yapacağım şimdi. Makyaj malzemelerini kullanmak ya da ojeleri kullanmak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hadi o zaman odasına geçelim. Arkadaşlar şimdi beyaz bir süt ojesini buldum. Kirli beyazı da vardı. Şimdi arkadaşlar ah falan yapacağım. Sonrasında gelince bakalım ojesini sürdüğümü görecek sonrasında. Ne oldu falan of, hatta ben of ya falan diyeceğim. Ne oldu falan diyecek, eminim ki diyecek. Derdi zaten. Sonrasında işte arkadaşlar ojeyi elime sürünce bakalım ne diyecek. Çünkü hiç hoşlanmıyor. Kamerayı iyice şu anda yerleştirdim arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar şimdi ojesini açıyorum hemen. Çok güzel bir renk, bakar mısınız ya? Şimdi arkadaşlar ah falan yapacağım. üç, iki, bir. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey unuttum. Arkadaşlar şimdi hemen ojesini alacağım elime. Of ya!
Ne oldu Elif Naz? Hii! Ben sana kaç kere dedim sürmeyeceksin diye. Biliyorsun hoşlanmadığımı. Ne yapacağız seninle böyle?
Ama ben ya çok güzel bir renk. Niye aldın o zaman? Bana ne ya?
Tamam, artık bundan sonra ojelerime dokunmayacaksın, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
İyi, çok güzel. Alayım onu. Tamam.
Arkadaşlar çok iyi bakın. Gitmiş arkadaşlarım gitmiş. Şimdi arkadaşlar gitmiş şu anda. Bakalım bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar o bir de e, gitarını çalınca gitarın bir tane teli kopmuş gibi yapacağım. Bir şaka yapacağım. Abla teli koptu, eğer teli nerede falan derse attım diyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi hemen o zaman boş odaya gidelim. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar gitarı orada ve gitarını alacağım arkadaşlar. Gitarın telini koparmış gibi yapacağım. Böyle dın dın falan yapacağım. Gelince böyle bir şaşıracak. Hemen camı şöyle bir açalım hemen. Vay çok güzel esiyor. Vay. Ha? Arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım gelmez. Umarım gelmez arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu anda camı açacağım. Arkadaşlar bu şakadan sonra başka bir şaka yapmayacağım. Çünkü gerçekten çok sinirlendim.
O neydi öyle?
Abla.
Ne yaptın?
Bunun teli koptu.
Teli mi koptu?
Şurası.
Nerede bunun teli?
Düştü diye şey yaptım, attım.
Elif Naz, çok sinirlendim şu anda. Yani yok artık ben bir şey demiyorum. Yani çok sinirlendim şu anda. Çok kızgınım sana. Yani e nasıl çalacağız biz bunu şimdi? Hı? Artık yani ben bir şey demiyorum. Çok sinirlendim şu anda. Konuşma benimle.
Pınar abla, Pınar abla gel. Pınar abla gel. Videoydu ya. Sana bir kışkırtma yaptım bu videoda.
Ha?
Bence iyi yaptım, değil mi?
Bence de evet, çok iyi yaptın. Sen ileride oyuncu.
Ama gitarının gerçekten arkadaşlar telini koparmıştım eskiden. Ay eskiden diyorum. Daha dün ve bugün koparmıştım. Bu gitarı ben geri ablaya söyledim. Ben bizim evde kalsın falan dedim. Bakın gitarı şuradan kopmuş. Bakın şuradan kopmuş. Görüyor musunuz arkadaşlarım? Umarım, umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ama ben ona yeni bir gitarı alacağımı söz veriyor. Vermiyor diyormuş gibi. Veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pınar abla. Kanalıma abone olsunlar mı sence?
Bence olsunlar, bir numara video çekiyor.
O zaman ne yapıyoruz?
Gerçekten biz süper bir ikili olduk. Elif Naz'la.
Bence de. O zaman ne yapıyoruz videoya?
Ne yapıyoruz?
Veda diyoruz.
Veda ediyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.